Masmavi bir akşamda Satranç Saati'nden hepinize merhaba. Bugün 2 Nisan Dünya Otizm Farkındalık Günü ve ben de kanalımda bu farkındalık sürecine bir katkıda bulunmak için video paylaşmaya karar verdim. Hemen şöyle giriş yapmak istiyorum. Otizm bir hastalık değil, bir farklılıktır ve onun ilacı tedavinin yanında eğitim ve ilgidir demek istiyorum ve videoma giriş yapmış bulunuyorum. Tabii ki bu maçta başrol oyuncumuz David Navara olacak. Kendisi de Asperger sendromu teşhisi konmuş bir süper büyük usta kategorisi, süper büyük usta kategorisinde. Çünkü kendisi dünya 14 numarasına kadar yükselmiş. Çek Cumhuriyeti'nde defalarca kez şampiyon olmuş, birincilik yaşamış bir oyuncudan bahsediyoruz. Ama satranç camiasında David Navara'yı farklı kılan asıl özelliği onun kişiliği arkadaşlar. İnanılmaz kibar ve iyi niyetli bir insan. Bunun Asperger sendromuyla bir ilgisi olduğunu da düşünmüyorum. Bu tamamen insanlıkla ilgili. Yani bu kadar iyi bir oyuncu, bütün büyük ustaların sevdiği ve kendisinden iyi olarak bahsettiği bir oyuncu galiba satranç camiasında yok. İlla ki bir takıştığımız kişi oluyor. David Navara'nın ise yok arkadaşlar. Ve hemen maça geçiyorum. Maçta beyazlarda Peter Svidler var. O da defalarca kez Rusya şampiyonu olmuş bir oyuncu. Tabii ki tahtamı açmayı unutmayayım. Tahtam da mavi. Maç E4 E5 hamleleriyle başlıyor. At B3, at C6, şimdi fil B5, Svidler tecrübeli bir İspanyol oyuncusu ve İspanyol açılışını tercih ediyor. Navara at F6 oynadı ve D3 teorik varyantlardan kaçmak için D3 biraz oynanır ama bu da yine teorik varyantlara götürüyor. Berlin savunmasından kaçıldı. Fil C5, şimdi C3 ve kısa rok. Kısa rok hamlelerinden sonra Navara D5 oynuyor. Zaten agresif bir stili var. O yüzden de satranç camiasında biraz böyle maçları kurcalayanlar tarafından sevilmesinin sebebi tarzı zaten çok ilginç hücum yeteneği var. Hesap yeteneği zaten üst düzey ve bunu yine kullanmak isteyecek doğal olarak. At B D2, D alır E4, D alır E4. Şimdi D hattı açıldı, E hattı kapandı, sabitlendi. Böylece fil çok güzel bir çapraza kavuşmuş oldu. Bakalım neler olacak. Şimdi kapatılacak gibi değil çünkü. Vezir E7, Vezir E2 hamlelerinden sonra A5 hamlesi geliyor. Bu ilginç bir fikir. A4 oynayıp kale A5 oynamak gibi bir fikir var arkadaşlar. Böylece filden kurtulmaya çalışıyor bazen siyahlar. Böyle birkaç maç var database'lerde. Fil A4 oynuyor Svidler. Kale B8. Bu da B5 hamlesini yapabileceği zaman yapmak istiyor. Şu anda daha uygun değil. Çünkü vezir ve fil beraber oraya bakıyor. Fakat vezir buradan giderse B5 gelecek.
A3 filini saklamak için arkadaşlar bu da B5 gelirse önce fil kaçacak. Sonra A4 geldiğinde fil A2 ile oraya saklamış olacak. Aynı zamanda belki kendisi de B4'te oynamak isteyebilir. Burada at H5 hamlesini kullanıyor David Navara ve bu pozisyon eşit. Fakat ilk defa tarihte ilk defa Svidler bu pozisyonda G3 oynuyor. Daha önce B4 birçok maçta oynanmış. Svidler G3 oynuyor. Bu hamle beyaz kareleri zayıflattı ve Navara da tabii ki zaten saldırmayı seven bir oyuncu olduğunu az önce bahsettim. Gözlerini bu zayıflıklara dikecek. Hemen fil H3 oynuyor. Şimdi kale E1, kale kaçmalıydı ve vezir F6, F3 karesindeki ata baskı başlıyor. Şimdi fil G4 tehdidi var. O yüzden at H4'e doğru kaçıyor. Ve fil G4 hamlesi geldi. Ver veziri. Ama filin kendisi boşta. Fil alınırsa arkadaşlar F2 karesinin koruması kalkmış olacak. Dolayısıyla vezir ve fil artık bir tanesi oraya dalacak ve E1'deki kale düşmüş olacak. O yüzden at D F3'te devam etmek zorunda kalıyor Svidler. Şimdi H6 fil G5'i engelledi. Şah G2 F3'teki atını desteklemeye çalışıyor ve vezir E6. Beyaz karelere geçiş yaptı tamamen ve H3 karesini kullanmak istiyor. Burada Svidler aslında çok güzel bir hamle buluyor. At F5. Oyunu kendi adına açmak için çok iyi bir hamle. Eğer fil F5 alınırsa E F5 ile vezir F5'e çekilecek. Sonrasında C6'daki ata patlatabilir ve E5'teki piyona at ve vezirle ve bir de kaleyle bastığı için onu da alabilir. Güzel bir pozisyon olabilir. Fakat Navara at E7 oynayarak bir taşın daha hücum bölgesine doğru gelmeye başlıyor. H3 hamlesi burada gelince at alır F5 vuruyor ve atı aldı. Şimdi E alır F5, fil alır F5 ve bir piyon kazandı. Şimdi E5 alınabilir. Ama E5 alındığı zaman sıkıntı şu. Az önce H3'te piyon yoktu. Şimdi piyon var. Yani Navara gidip o piyonu alacak. Şah G1'e kaçtığındaysa vezir G4 hamlesi geliyor. Ver atı diyor. Ama aynı zamanda bir şey daha istiyor. Svidler bunu görmedi mi? Bence görmedi. Fil D1 oynuyor. Ama biz bu filden bahsetmiştik daha önce. Bakın bu çaprazı kullanabilir diye bahsetmiştik. Bu piyonu açmazı da tuttu. Ve böylece Navara at alır G3'ü patlattı. Şimdi Svidler burada terk ediyor. Neden? Çünkü vezir zaten atı alamaz. Vezir G3 var. Piyon açmaz da veziri alamıyor. Vezir kaybedecek. Başka ne yapabilir?
At H4 burada en mantıklı hamle. En azından vezire bir saldırayım diye. Buna da at E2 hamlesi var. Açarak şah çekiyor. Ve bir de filin yolunu kapatıyor. Yani çifte şah çekiyor aynı zamanda. Şah şimdi H2'ye giderse mesela fil D6 ve açmazdan vezir kaybedeceksiniz. Şah H1'e giderse bir varyant göstereyim. Mesela kale E8. Burada vezir E8'e patlatsa bile kurtulamıyor. Direkt mat oluyor zaten. Şu şekilde mesela. Bunun haricinde fille atı aldı diyelim ve vezirini bıraktı. Ve gidip sonra da David Navara'nın vezirini tekrar aldı diyelim. Bu sefer de kale E1 var. Şah çekecek. Şah H2'ye gittiğinde de fil alır G4 ve bakalım bir kale geridesin. Geçmiş olsun. Ayrıca fil de açmazda duruyor. Svidler için pozisyon çok kötü olurdu. Bu at G3 hamlesini Navara tabi galiba 1 ya da 2 saniye içinde görüp hemen atı oraya patlatmıştı diye hatırlıyorum. Evet, böylece videomun sonuna da gelmiş oldum. Kendinize iyi bakın, satrançla kalın. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar.